Herkese merhaba, ben Gaziosmanpaşa Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü'ne bağlı Engelsiz Yaşam Merkezi'nden diyetisyen Ebru Özyurt. Bu haftaki konumuz diyabet, yani halk arasında bilinen adıyla şeker hastalığında beslenme nasıl olmalıdır, bunun hakkında konuşacağız. Diyabet kontrol altına alınabilir bir hastalıktır. Yani hasta birey ilaç veya insülin tedavisinin saatlerine ve dozuna dikkat edip beslenme tedavisinde uygularsa kan şekeri kontrolünü sağlamış olur. Öncelikli hedeflerimiz arasında obezite söz konusu ise bunun çözüme kavuşturulması vardır. Çünkü obezitenin hastalığı tetikleyen bir durum olduğu yapılan araştırmalarla da kanıtlanmıştır. Son yıllarda yapılan çalışmalara göre tip iki diyabetli hastaların yüzde sekseninin obez olduğu bilinmektedir. Diyabetli hastaların hiperglisemiyi önlemek için basit şekerlerden kaçınması gerekmektedir. Hiperglisemi yanında hipoglisemi de e, görülebilir. Bunu önlemek için birey üç ana öğün ve üç ara öğün şeklinde altı öğün beslenmeli ve uzun süre aç kalmamalıdır. Karbonhidrat yaşam için gerekli üç ana besin grubundan biri olup başlıca enerji, e, enerji kaynağımızdır. Gıdalarla alınan tüm karbonhidratlar vücutta yıkılarak glukoza dönüşür. Kompleks karbonhidrat yıkımı daha uzun sürede gerçekleşir. Bu nedenle yavaş sindirildiği için emilim daha yavaş ve dengeli olur. Bu nedenle basit karbonhidratların neden olduğu ani kan şekeri yükselmesi ve aşırı insülin salımı görülmez. E, gerekli lifi sağlayıp uzun süre tokluk hissi verirler. Beyaz ekmek, makarna, pirinç, mısır, mısır gevreği, şekerli gıdalar yerine meyve, sebze, tam tahıl, tam tahıl, kuru baklagiller ve düşük yağ içeren süt ürünleri gibi sağlıklı karbonhidratlar tercih edilmelidir. Yine diyabet hastaları katı hayvansal yağlar yerine tekli ve çoklu doymamış yağlar dediğimiz badem, ceviz, zeytin, zeytinyağı gibi kolesterolü de düşürücü etkisi olan yağ tohumları tercih etmelidirler. Ancak sağlıklı seçenekler olsa bile yağların kalori içeriğinin yüksek olduğu için porsiyon kontrolüne dikkat etmeleri gerekmektedir. Ara öğünlerde porsiyonlarına dikkat etmek şartıyla meyve veya süt, yoğurt en güzel tercihler, tercihlerdendir. Posa miktarı yüksek olan besinleri tüketmeye özen göstermelidirler. Beyaz ekmek yerine tahıllı ekmekler, meyve suyu yerine meyvenin kendisini tüketerek posa miktarını arttırabilirler. D M varlığı hiperlipidemi ve hiperkolesterolemi açısından da bir risk faktörüdür. Bu nedenle hastalarımız kolesterol içeriği yüksek besin tüketiminden kaçınmalıdırlar. Kırmızı et yerine sıklıkla beyaz eti tercih etmelidirler ve yemeklere katı yağ kullanmamalıdırlar. Bunların yerine sıvı yağları tercih etmelidirler. Tüketilen süt, yoğurt, peynir gibi hayvansal besinleri yarım yağlı veya yağsız tercih etmelidirler. Yağlı gıdalar, sakatatlar, yağda kızartmalar ve kavurmalardan kaçınmalıdırlar. Çünkü e, kaçınmalıdırlar. Günde en az e, sekiz on bardak su içmelidirler. Tuz tüketiminin günlük altı gramı aşmamasına dikkat etmelidirler. İçeriklerini bilmedikleri her türlü hasır gıdalardan da uzak durmaları gerekmektedir.
Beslenmenin yanında fiziksel aktivite de göz ardı edilmemeli ve aç karnına fiziksel aktivite yapılmamalıdır. Şunu unutmayın ki özel e, diyabetik ürünler ve size özel yemeklere ihtiyacınız yoktur. Aileniz için pişen sağlıklı her besin sizin için de uygundur. Gaziosmanpaşa Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü'ne bağlı Engelsiz Yaşam Merkezimizde engelli bireyler ve aileler için ücretsiz diyetisyen hizmeti verilmektedir. Bu hizmetten faydalanmak için dört yüz elli üç elli bir seksen numaralı telefondan arayıp randevu ve bilgi alabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.